Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Belma Öğretmen. Bugün 6. sınıfın 6. ünitesinin sistemlerin sağlığı konusuyla birlikteyiz. Arkadaşlar vücudumuzdaki sistemleri bir hatırlayalım. İç salgı bezlerimiz vardı, solunum sistemimiz, boşaltım sistemimiz, dolaşım sistemi, sindirim sistemi ve destek hareket sistemi şeklinde vücudumuz sistemlerden oluşmaktadır. İlk olarak iç salgı bezlerinin sağlığıyla başlıyoruz. Daha doğrusu iç salgı bezlerinin sağlığı derken iç salgı bezleri ne salgılıyordu arkadaşlar? Hormon adı verilen sıvıları salgılıyordu, maddeleri salgılıyordu. Bu maddelerin yetersizliğinde ya da fazlalığında bazı sorunlar meydana gelir. Bunlardan örnek verelim. Örneğin büyüme hormonu az salgılandığında cücelik, çok salgılandığında devlik ortaya çıkar. İnsülin hormonu yetersiz salgılandığında diyabet, halk arasında şeker hastalığı denilen hastalık meydana gelir. Tiroid bezlerindeki durumlarda da arkadaşlar yavaş çalıştığında nedeni nedir yavaş çalışmasında onu da söyleyeyim. Vücuttaki iyot eksikliği. İyot eksikliğine bağlı olarak tiroid yavaş çalıştığında guatr hastalığı meydana gelir. Tiroid fazla salgılandığında ne olur? Canlılık faaliyetleri hızlanır, kalp atış hızı artar, iskelet kasları zayıflar ve sinirlilik oluşur. Peki iç salgı bezlerimizin sağlığı için ne yapmalıyız? Bütün sistemlerin sağlığı için olduğu gibi bu sistemimizin sağlığı için de yeterli ve dengeli beslenmeliyiz. Düzenli egzersiz yapmalıyız. Sigara ve alkolden uzak durulmalı. Davranışlarımızı ve gelişimimizi düzenli olarak gözlemeliyiz arkadaşlar. Bedenimize ve psikolojik durumumuza her zaman dikkat etmeliyiz. Belirgin bir değişiklik gördüğümüzde ailemizi bilgilendirmeli ve zaman kaybetmeden doktora gitmeliyiz. Ve sistemlerin sağlığın konusunda destek hareket sisteminin sağlığıyla devam ediyorum. Arkadaşlar küçüklüğümüzden beri hep söylerler. Yerden kutu alırken eğilerek alma, dizlerini kırarak al. Özellikle kemik sağlığımız için çok çok önemlidir. Bu şekilde değil, bu yanlış bir tutum. Yerden kutuyu dizlerimizi kırarak bu şekilde almalıyız. Bilgisayar karşısında otururken omurga sağlığımız için böyle yamuk değil de Sandalyede omurgamız dik olacak şekilde oturmalıyız ve tabii ki bütün sistemlerin sağlığı ve özellikle destek hareket sisteminin sağlığı için düzenli egzersiz yapmalıyız arkadaşlar. Kemik ve kas sağlığımız için dengeli ve yeterli beslenmeliyiz. Çünkü kemiğimizi güçlendiren iki tane element, mineral var. Kalsiyum ve fosfor. Bunlar kemik sağlığımız için çok çok önemli olan arkadaşlar iki tane elementtir. Yeterli olması için bol yeşillik, sebze, yumurta ve yeterli et tüketmeliyiz. Eklem ve kaslarımızın güçlenmesi için düzenli egzersiz yapmalı, bol bol sıvı tüketmeli, D vitamini için yeterince güneş ışığı almalıyız. Peki bu sistemimizin sağlığında hangi hastalıklar meydana gelebilir? Kemik kırılması, eklem çıkıkları, burkulma, menisküs, romatizma, osteoporoz yani kemik erimesi ortaya çıkabilir. Osteoporozun en büyük sebebi D vitamini eksikliğidir arkadaşlar. D vitamini eksikliğinde ortaya çıkabilir. Bel fıtığı, kireçlenme ve kramp da destek ve hareket sisteminin diğer hastalıklarıdır. Sıra geldi sindirim sistemimize. Sindirim sistemimizin sağlığı tüm bütünsel sağlığımız için çok çok önemlidir arkadaşlar. Sindirim sistemimizin sağlığı için tabii ki en başta dengeli beslenmeliyiz. Protein, karbonhidrat ve yağlı besinleri dengeli bir şekilde alırsak zaten sağlıklı ve dengeli beslenmiş oluruz. Yemek yerken yavaş yemeli, besinleri iyice çiğnemeliyiz. Arkadaşlar besinleri iyice çiğnemek mide ve bağırsak sağlığımız için çok önemlidir. Çünkü onların üzerinden yük almış oluruz besinleri iyi çiğneyerek. Aynı zamanda bağırsaktan daha fazla vitamin, mineral emilerek genel sağlığımızın da daha iyi olmasını sağlarız. Sebze ve meyveleri iyice yıkamalıyız. Lifli besinleri yeterince tüketmeliyiz, özellikle bağırsak sağlığımız için. Nedir lifli besinler? Sebze, meyve ve baklagillerdir. Alkol, sigara gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durmalıyız. Stres sindirim olayını çok olumsuz etkiler arkadaşlar. Vücudumuzda salgılanan, yani stres yüzünden salgılanan bazı zararlı maddeler sindirim sistemimizi ve sindirim sistemimizin çalışmasını olumsuz etkiler. Bu bakımdan stresimizi kontrol etmeliyiz. Nelerdir hastalıklar? Ülser, midede görülen bir hastalıktır. Mide sıvısının mide ve ince bağırsakta meydana getirdiği yaralardır ülserler.
Gastritler mide iltihabı sonucu ortaya çıkar gastrit. İshal, kabızlık, ülseratif kolit ve Crohn hastalığı genellikle ince bağırsak ve kalın bağırsakta gelişen iltihabi bir hastalıktır yine ve hemoroid de sindirim sistemi hastalıklarından. Sıra geldi solunum sistemimize. Solunum sistemimizin sağlığı için ilk önce temiz havada bulunmaya özen göstermeliyiz. Sigara, alkolden uzak durmalıyız. Tabii ki bütün sistemlerin sağlığı gibi bu sistemde de düzenli egzersiz yapmalı, dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Arkadaşlar, nedir solunum sistemi hastalıkları? Zatürre, grip, bronşit, verem, nezle, astım, akciğer kanseri ve gırtlak kanseri sindirim sistemi, solunum sistemi hastalıklarındandır. Bu hastalıklardan kış aylarında, sonbahar aylarında en çok karşımıza çıkan griptir arkadaşlar. Gripin bulaşmasını önlemek için aslında çok geçerli, çok sağlam önlemler var. Bu önlemleri aldığımız zaman grip bulaşmasını yüksek oranda önleyebiliriz. Hasta kişilerle temastan kaçınmalıyız. Hastalık sırasında eller sık sık yıkanmalı. Daha doğrusu hasta olsak da olmasak da herhangi bir yerde grip virüsünün bulunma ihtimaline karşı ellerimizi her zaman sık sık yıkamak bizi hastalıklardan uzak tutacaktır. Hasta olan kişinin bardak, havlu ve benzeri eşyalarını ortak kullanmamalıyız. Arkadaşlar bakın, akciğer kanseri solunum sistemi hastalıklarından en ağır atlatılan hastalık türlerinden bir tanesidir. Akciğer kanserinin en büyük nedeni sigaradır. İkinci nedeni solunan kirli hava ya da dumandır. Sıra geldi boşaltım sisteminin sağlığına. Boşaltım sistemimiz biliyorsunuz ki böbrek, üreter, üretra, idrar kesesinden oluşan bir sistemdir. Ne yapmalıyız boşaltım sistemimizin sağlığı için? Vücudumuzun temizliğine özen göstermeliyiz. Böbrekler ve idrar yollarını üşütmemeliyiz. Ne der büyüklerimiz? Ayaklarını üşütme, betona basma. Yani özellikle soğuk havalarda çoraplarımızı giymeliyiz ve üşütmemeliyiz. Günde en az 2 litre su içilmelidir. Böbrek sağlığı için su çok önemlidir. Antibiyotikler böbreklere zarar verdiğinden dolayı doktor tavsiyesi dışında kullanılmamalıdır. İdrarımız geldiğinde uzun süre beklemiyoruz arkadaşlar. Çünkü idrar kesesinde bekletilen idrar orada iltihabik durumun oluşmasına sebep olur. Hemen tuvalete gidiyoruz. Taze ve temiz yiyecek, içecek tüketilmelidir. Alkol, sigaradan uzak durulmalıdır. Aşırı derecede tuz ve baharat böbreklerimizi yorar ve böbreklerde hastalık meydana gelmesine sebep olabilir. Uzak durmalıyız.
Böbrek yetmezliği ülkemizde ve bütün dünyada görülen en sık görülen hastalıklardan bir tanesidir arkadaşlar. Böbreğin görevini yapamama durumudur. Böbrek ne yapar? Kanımızı süzer. Eğer böbrek görevini yapamazsa bunun bir geçici çözümü vardır. Diyaliz. Böbrek yerine böbreğin görevini, yani kanımızı süzme işlemini diyaliz makinesi yapar. Bu kişiler, böbrek yetmezliği yaşayan kişiler haftada birkaç gün diyaliz merkezine giderek ya da evlerinde bu hizmeti alarak böbreklerine bağlanan diyaliz cihazıyla, daha doğrusu vücuduna bağlanan diyaliz cihazıyla böbreğin yapamadığı işlevi diyaliz cihazının yapması sağlanır ve vücuttaki kan süzülür. Ama bu geçici bir çözümdür. Kalıcı çözüm böbrek naklidir. O kişiye ait böbreğin bulunabilmesi için de organ bağışının yeterli düzeyde olması gereklidir ki istenilen böbrek bulunabilsin ve o kişi kalıcı olarak sağlığına kavuşabilsin. Burada organ naklinin, organ bağışının da arkadaşlar önemini vurgulamış olalım. Böbrek taşı oluşumu da çok sık ve yaygın görülen bir rahatsızlıktır. Böbrek taşı oluşumunda böbrek taşı parçalanarak vücuttan atılması sağlanır. Peki böbrek taşı nasıl kırılır? Şu anda iki yöntemle böbrek taşı kırılır arkadaşlar. Biri lazerle, biri de ultrasonik dalgayla. Ultrasonik dalga ses dalgalarından söz ediyor. Ve sıra geldi dolaşım sistemi sağlığı. Arkadaşlar biliyor musunuz? Kalp ve damar hastalıkları ülkemizde en çok görülen hastalıklardandır. Dolaşım sistemimizi hatırlayalım hemen. Kalp, damarlar ve damar içerisindeki kan hücrelerinden oluşan bir sistemdir dolaşım sistemi. Dolaşım sisteminin sağlığı için yeterli ve dengeli beslenilmeli, sigara alkolden uzak durulmalı, stresten uzak durulmalı, kilo kontrolü sağlanmalı. Evet, vücuttaki fazla kilolar da dolaşımımızı olumsuz etkiler arkadaşlar. Aynı zamanda damar yapısını da olumsuz etkiler. Düzenli egzersiz yapılmalı, bol su içilmeli, beden temizliğine özen gösterilmeli, yaralanan yerler özenle temizlenmeli. Neden? Çünkü yaralanan yerler dışarıdaki mikroplara açık yerlerdir. Dışarıdaki mikrobun kana karışması demek kanın içerisinde mikroba karşı Bir savaş verilmesi ve vücudun fazladan yorulması demektir arkadaşlar. Nedir dolaşım sistemi hastalıkları? Birçok hastalık vardır. Biz burada sadece belli başlı olanları sıralayacağız. Sarılık, hepatit B, anemi, kalp yetmezliği, hipertansiyon, varis, bu damarlardaki şu görüntü varis sonucu oluşur. Kalp kapağı hastalıkları ve damar sertliği dolaşım sistemi hastalıklarındandır. Arkadaşlar, konumuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayalım. Aynı zamanda ünitenin de sonuna geldiğimiz için bu üniteyle ilgili olan bütün soruları artık çözebiliriz. Hoşça kalın.